Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Evet, bu sorumuzda da şu şekilde verilmiş. Böyle bir devre. Devrenin Norton eşdeğer devresini bulunuz. İlk başta bunu bulmamızı istiyor. Bunun için bana ne lazım? bir. R N lazım. iki. I N lazım. Bunları bulursam ben bu soruyu çözerim. X Y uçlarına on iki ohm bağlanırsa bu dirençten geçecek akım ne olur? X Y uçlarından maksimum akım çekebilmek için bağlanması gereken yük direncini belirleyiniz. Şimdi ilk başta buradan R N'ye bakalım kaç çıkıyor. R N'ye bakmak için şunları kısa devre yapıyordum. Hemen kısa devre yapılmış halini çiziyorum. Şey, şöyle kısa devre, pardon. Şurası şöyle. Şöyle. Şurada bir direnç var. Şurası kısa devre olan gerilim kaynağı. Şurada da kısa devre olan gerilim kaynağı var. Ve buradan bakınca R N nedir? Şurası R üç, şurası R iki, şurası R bir. Yani şurası sekiz ohm, şurası altı ohm, şurası ise on ohm verilmiş. Şimdi buraya baktığım zaman ne görüyoruz? altı ile sekizin birbirine paralel olduğu çok aşikar. Yani şöyle yapacağız. altı çarpı sekiz, altı artı sekiz. İkisinin paraleli artı on ohm. Şu şekilde. altı kere sekiz kırk sekiz yazdık. Gözüküyor herhalde. Bölü on dört eşittir üç nokta kırk iki artı on dedik mi on üç nokta kırk üç diyebiliriz. Yani benim şuraya R N eşittir on üç nokta kırk üç birimi ne olacak? Direnç olduğu için on. Bunu bulduk. Bu bizim Norton direncimiz. Peki benden başka ne isteniliyor? İstenen şu. I N'yi bulmam. I N'yi nasıl buluyordum? Bu devreyi çiziyorum tekrardan. Burada gerilim kaynaklarını neden kısa devre ettiğim vesaire, hani direkt bu videodan izlemeye başladıysanız birkaç önceki e, derslerimizi dinleseniz daha iyi anlarsınız.
Bazen burada hızlı geçebiliyorum. Çünkü diğerlerine bolca anlatıyorum. Tekrar tekrar izleyenleri de sıkmamak için bazı noktaları atlayabiliyorum. Burası benim I N. Bu şekilde. Şimdi hani başka şekilde de yapılır ama ben burada çok pratik gördüğümüz için çevreyi kullanıyorum. I bir, I iki çevre akımları yöntemi. Yani teorem içinde teorem kullanıyoruz <laughs> şu anda. Evet, bakın burası eksi artı, artı eksi. Çevre akımlarını anlatmayacağım. Direkt çözeceğim. Çünkü çevre akımlarını bilmiyorsanız eğer hemen çevre akımları teoremine anlattığımız kaçıncı başlardaydı herhalde. O videoları açıp bakabilirsiniz. Zaten e, video başlıklarında yazıyor. Bu doğru akım derslerinin hepsini e, yaklaşık kırk kırk beş ders olacak gibi. Bilmiyorum elliye varır mı? kırk kırk beş ders toplamda arka arkaya numaralandırmış şekilde oynatma listesine ekledim zaten. Oradan da takip edebilirsiniz. Hemen yazalım. Şurası on beş artı on beş. I bir çarpı on dört. İkisinin toplamı on dört I bir. Buradan yukarı aşağı, buradan yukarı. İkisi birbirine zıt olduğu için eksi altı I iki. Nereden geldiğini anlatmıyorum. Çünkü e, şurası eksi on. Çevre akımlarda anlatmıştım. altı artı on, on altı I iki eksi altı I bir. Bu şekilde olacak. Şimdi burada ne yapacağım? Birbirini götürme işlemi uygulayacağım. Neyle neyi götürebilirim? I, bana I iki lazım. Yani çünkü I iki ile I bir aynı şey. O yüzden ben bunu kaçta eşitlenir? on dört ile altıyı eşitlemem lazım. Kaç eşitlenir? kırk iki ile eşitlenir. Bunu üç ile çarparım. Bunu yedi ile çarparım. kırk beş, kırk iki I bir eksi on sekiz I iki eksi yetmiş, yüz on iki I iki kırk iki I bir. Bu ikisini alt alta toplarsam bununla bu birbirini götürdü. Burası kaç çıkar? Ee, doksan dört I iki çıkacaktır. Tamam. Burası eksi yirmi beş. Her iki tarafı doksan dörde bölersem yirmi beş bölü doksan dört eşittir kaç çıkıyor? sıfır yirmi yedi diyelim. I iki eşittir eksi sıfır yirmi yedi amper olacaktır. Şimdi ben neyi buldum? Artık eşdeğer devreyi çizebilirim. Bakın eksi çıktığı için aşağı çiziyorum.
<coughs> Benim burası sıfır yirmi yedi amper. Burası kaç çıktı? I iki aslında aynı zamanda I N. I Norton aynı zamanda I iki eşit. O da kaç çıktı? Yani R N kaç çıktı? on üç nokta kırk üç ohm. Bu benim neyim? A şıkkım. A şıkkını tamamlamış oldum. Yani devrenin Norton eşdeğer devresini bulmuş oldum. Şimdi ne diyor bana? X Y uçlarına diyor on iki ohm bağlanırsa bu dirençten geçen akım ne olur? X Y uçlarına on iki ohm bağlanırsa bu dirençten geçen akım ne olur? Hemen bağlayalım. Şimdi şu şöyle ben bunu buraya çizeyim. Büyükçe çizdim. Şuradan sıfır yirmi yedi amper. Şurası on üç nokta kırk üç ohm bulmuştuk. Şurası X, şurası Y. Bakın burada. Şurada duruyor. Şimdi diyor ki soruda B şıkkında X Y uçlarına on iki ohm bağlanırsa bu dirençten geçecek akım ne olur? Hemen bağlayalım. on iki ohm bağlayınca buradan geçen I X Y diyelim. I X Y ne olur? I X Y'yi bulmak bizim için artık çocuk oyuncağı. Neden? Çünkü biz akım bölücüyü çok iyi biliyoruz. Her videomuzda neredeyse kullandım ben bunu. I X Y eşittir. Giren akım. Giren akım kaç? Veya buradan girdirelim, fark etmez. Yani zıttı olacağını ifade etmek için. Yani şöyle, şöyle. Şunu unutun. Buradan geliyor. Buradan ikiye ayrılıyor. Bir yukarı, bir buraya. sıfır, yirmi yedi bölü her ikisinin toplamı on üç, kırk üç artı on iki çarpı bu on üç, kırk üç. Şimdi yapalım beraber. sıfır yirmi yedi çarpı on üç, kırk üç eşittir bu. Bölü toplamı yirmi beş, kırk üç. yirmi beş, kırk üç eşittir sıfır, on dört. X, Y eşittir sıfır, on dört amper çıkar. Yönü ne taraf peki? Bakın yönü yukarı. O yüzden buna eksi diyebilirsiniz. Yani şunu demek istiyor yani burada. Ampermetre bağlayacağız ya biz buraya. Ampermetrenin artısını buraya, eksisini buraya bağlarsanız buradan eksi bir e, voltaj alırsınız. Yani eksi sıfır on dört gibi bir rakam alırsınız. Bu da benim B şıkkım. Hani Ee, eğer aşağıda böyle yukarı doğru, yani bu aşağı doğru olsaydı o zaman kendi içerisinde arttan eksiye doğru gelecek. Yani eksiden artıya doğru devre tamamlanacak. Dolayısıyla artı olacaktı. Ama yukarı olduğu için bu, eğer ampermetreninkini buraya artı, buraya eksi bağlarsanız o zaman eksi sıfır nokta on dört okursunuz. Yani sadece bize yönünün, yani şu eksiliği koymuyorum diyelim. Yönünün yukarı olduğunu biliyorum. Yani değeri sıfır nokta on dört, yönü de yukarı. Şimdi C şıkkında ne diyor? Yani B şıkkında hallettik. C şıkkı X Y uçlarından maksimum akım çekebilmek için bağlanması gereken yük direncini belirleyiniz. Şimdi ben devremi C şıkkı diyeyim. Devremi tekrar çiziyorum. Şöyle. Şurası sıfır nokta yirmi yedi amper. Şurası on üç nokta kırk üç ohm. Diyor ki şurası da X, Y. Diyor ki X, Y ucuna ne bağlarsanız buradan maksimum geçer. Eğer bakın ben buraya mesela yüz ohm gibi bir şey bağlasam. Yani bu on üç, yüz ohm. O zaman ne olur? Mesela I, X, Y ne olur? E, sıfır nokta yirmi yedi işte yüz artı on üç nokta kırk üç çarpı ne yaparız? on üç nokta kırk üç. Bak yüz on bağladığım zaman ne oluyor? Onu hesap edelim. sıfır virgül yirmi yedi çarpı on üç virgül kırk üç eşittir bu bölü yüz on üç nokta kırk üç. Ne yaptı? sıfır nokta sıfır nokta sıfır üç iki amper. Eğer ben buraya yüz ohm yerine bir ohm bağlarsam ne olur? Bir de onu hesap edelim. X, Y sıfır nokta yirmi yedi bölü x'in toplamı on üç kırk üç artı bir çarpı on üç kırk üç çarpalım. sıfır virgül yirmi yedi çarpı on üç nokta kırk üç bölü on dört nokta kırk üç diyelim. Bakın ne çıktı? sıfır nokta yirmi beş amper. Yani bununla bunun arasında ne var? Yani sekiz dokuz kat fark var. Bölelim kaç kat olduğunu. sıfır nokta yirmi beş bölü sıfır nokta sıfır otuz iki. Kaç katıymış? yedi nokta sekiz katı. Bu bunun yaklaşık sekiz katı büyüdü. Yani siz buradan buraya aldığınız zaman sekiz katı. Yani bu ne demek oluyor? Buradaki direnç miktarı ne kadar az olursa bunun üzerinden geçecek akım miktarı o kadar çok olacaktır. O zaman ben buraya hiçbir şey koymam. Yani burayı kısa devre yaparım. Bunun hiçbir hükmü kalmaz. Olduğu gibi bütün akım yani sıfır nokta yirmi yedi X Y uçlarından geçer. Yani X Y uçlarından sıfır nokta yirmi yedi amper geçmesi için için, yani maksimum X Y arası kısa devre yapılır. Kısa devre ne demek? Yani orayı bir telle bağlamak demek. Yani buradaki yük direnci sıfır ohm olmalı. Maksimum akım için. Evet, bu dersimizde ne sorulmuştu? Norton eşdeğer devresini sordu. Onun için ikisini gerilim kaynaklarını kısa devrettim. Daha sonra bu ikisi paralel, buna seri. O da on üç nokta kırk üç çıkmıştı. Daha sonra buradaki I Norton akımı bulmak için çevreyi kullandım. Ve I Norton kaç çıkmıştı? Eksi sıfır nokta yirmi yedi. Eşdeğer devresini bu şekilde belirlemiş oldum. Eksilik sadece yönü ifade eder. Başka bir şey değil. Artı çıksaydı yukarı çizerdim. Eksi çıktığı için aşağı çizdim. Bu yani. Yani bu direnç üzerinden yukarı çıkıyor. Ama öbürlerinden nasıldı? Bu direnç üzerinden aşağı iniyordu. Tamam, onu geçtik. B şıkkı ne diyor? X Y uçlarına on iki ohm bağlanırsa geldim. Yük direncimi on iki ohm al diyor. Üzerinden geçecek akım nedir? Bu zaten akım bölücü. sıfır yirmi yedi buraya giriş yapıyor. Yani şuraya giriş yapıyor. on üç kırk üç ile on iki üzerine dağılıyor. İşte on iki üzerinden kaç geçer? sıfır on dört amper geçermiş. C şıkkında ne diyordu? X Y uçlarından maksimum akım çekebilmek için bağlanması gereken yük direnci belirleyiniz. Bunda maksimum geçebilmesi için buranın minimum direnç olması lazım. Minimum direnç de kısa devre olması demek. Yani sıfır ohmluk direnç demek. Evet, bu sorumuz da bu kadar. Hatta bu soruyla beraber Norton artık bu ders için yeter. Sonra belki bütün konular bittikten sonra genel bir değerlendirme yapar. Mesela bir soru sorar. İşte altı yedi teoremle hangisiyle hepsiyle çözmeye çalışırız. Bu şekilde belki bir e, soru çözümü yapabilirim. Evet, bu dersim bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.